Yıkılmış binalar, toz içinde kalmış sokaklar. Bu görüntüler bir film sahnesi değil, gerçek insanlar, gerçek acılar. O yıkıntıların arasında çadırlarda hayata tutunmaya çalışan yetimler var. Afrika'nın kurak topraklarında, Afganistan'ın dağ köylerinde, Suriye'nin harap şehirlerinde ve burada, Türkiye'de. Her biri aynı duayı ediyor. Bir lokma et, bir parça umut. Kurban fiyatları her bölgenin şartlarına göre değişiyor. Afrika'da beş bin, Afganistan'da altı bin, İdlib'de on bir bin, Türkiye'de ise on iki bin beş yüz Türk lirası. Fiyat farkı olsa da niyet aynı. Bir yetimin sofrasına et koymak, bir annenin yüreğine huzur vermek. Bağışların haftalık toplu kesim programına dahil edilebilmesi için Perşembe gününe kadar iletilmesi gerekmektedir. Toplu kesimler hafta sonu yapılmaktadır. Kurbanlarınızla uzak coğrafyalarda bir yetimin duasına vesile olun.